üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şınav çek. Kalk tekrar. Hemen yat, şınav çek. Demin var ya şınav çekiyordun.
Aha kolum.
Şınav şınav mekik değil.
Ay kolu ağrıdı.
Şınav. Yüzüstü yatıyordun ya.
<laughs> Yüzüstü mü?
Aynen yüzüstü yat. Yüzüstü aynen. Ha, şınav, şınav çekiyorduk ya böyle. Yüzünü dön şınav aşkım. Şınav şınav.
Az önce yaptın ya anneciğim.
Demin yaptın ya şınav nasıl çekiyorduk?
Yüzü koyun uzat. Ha. Ha, aynen öyle.
Ha öyle tabii ki.
Ha. Devam et. Tamam.
Aferin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin, kalkabilirsin. Şimdi ayaklarımızı eğiliyoruz. bir, iki, ayak ucuna ellerini değdir.
Ellerini vuruyorsun ayaklarına. Ay.
Hop.
Tamam yeter, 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 yeter.
O çok yoruldu. Popoş acıdı mı?
Kalk. Kalk Rambo.
Çok yoruldu.
Bunu beş tane yap. bir, iki, üç, dört, beş. Alkışla kendini. Alkışla kendini.
Aferin.
Aferin kızıma.
Aferin.